anlamayan hiç anlamayacak. Uzaktakini beklemek hep bundan. Kimi beklediğini bilmeden gözü kapıda olanları anlıyorum şimdi. Sevmeyi en iyi bilenler hep uykusuz. Ansızın gözü dolanların o anları çok kıymetliymiş. Söz Gözlerimi kaçırmadan seveceğim seni kimseye söylemem söz. Kendimi sevmeyi anca öğrendim. Yolu bitenlere bu gece sessiz bir selam verdim. Sessiz selamlar unutulmaz. Söz, şimdi seni sabahı bekler gibi. Hiç kaybetmemiş, karanlığa düşmemiş gibi. Sevsene beni.